Bio İstanbul olarak Turkey G R I iki bin on dördün ana sponsorusunuz. Bu buluşmaya sponsor olmayı neden tercih ettiniz?
Why have you preferred to sponsor G R I twenty fourteen? Ee, G R I Türkiye, e, Türkiye'deki, yani yalnızca e, Türkiye'deki değil, e, bölgedeki de en önemli e, emlak e, organizasyonlarından bir tanesi olmakla e, hem e, başkanlık etmek hem belli başlı e, tartışmalara e, e, ön ayak olmak ve e, eş başkanlık, gerek eş başkanlık olsun gerek başkanlık olsun, e, saygıdeğer katılımcılarıyla e, piyasayı değerlendirmek açısından çok önemli bir e, organizasyon.
Well, we we are we're, we're very convinced anyway of uh, being in the Turkish market, and I think G R I uh, represents uh, the uh, the Turkish uh, professionals and the uh, foreign professionals and investors in the Turkish real estate. So I think uh, Tur- you know G R I in Istanbul is the best event of the year to be able to um, you know participate, showcase the project, uh, have, uh, have the, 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 the logo and the, and the colors out there, uh, be able to meet a lot of people, be able to uh, share and participate in um, discussions, uh, but also to, to lead those discussions.
E, Bio İstanbul olarak da biz e, uzun süredir bu ülkede e, varız e, ve e, şu an e, ön planda olmak için e, doğru yer olduğuna inanıyoruz G R I'nin.
Uh, I think it's, it's a very, very important uh, event.
Hmm, Peki iki gün sizce nasıl geçti? E, buluşmayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
By the attendance. Um, I think the subjects that were discussed were very, uh, were very relevant, uh, especially in, in this uh, period.
Çok e, önemli yatırımcılarla gerek e, yerli gerek yabancı e, neden şu an Türkiye'de olmalıyız? E, Türkiye'de olmanın riskleri nelerdir?
Uh, we discussed a lot about uh, foreign investments in Turkey and the difficulties of those investments and what are what, is, what are the right strategies uh, to be in Turkey.
E, e, ve bunun gibi çok geniş açıdan e, hem piyasaya hem e, genel olarak e, bölgeye bakmak için e, faydalı e, konular işlendi.
Uh, this is very important for us because we are a foreign investor. Uh, so I think it, it went uh, very good.